Bilgiler aktarmaya çalışayım ben size. 185 bin kilometre bir araçtan bahsediyoruz. 2014 model dedik. Erhan Bey aracın alıcısı diye kayıt oluşturmuşuz araçla alakalı. Kaporta boya konusunda aracın şaselerine, direklerine, ana noktalarına yansıyan bir sıkıntıyla karşı karşıya değiliz. Değişen parça yok araçta. Sol ön çamurluk, sol ön kapı, sol arka kapı, sol arka çamurluğun boyalı olduğunu görüyoruz. Bagaj kapağı ve sağ ön çamurluğun boyalı olduğunu görüyoruz. Bir de ön kaputta boyasız göçük düzeltmeler var kısmi olarak. Onları belki bilginiz vardır. Bu bilgileri paylaşıyoruz. Kaporta boya mevzusu araçta bu. Orada kafanıza takılan bir şey var mıdır?
Yok. Efendim, Adım Adım Sinop olarak bugün İstanbul'dayız. Ataşehir Oto Ekspertiz'deyiz. İşletmenin sahibi çok değerli Ramazan Bey ile birlikteyiz. Kendisi Sinop Erfelek Soğucalı köyünden. Kendisinin daveti üzerine Sinop'tan kalktık geldik. Bugün de iş yerinde kendisini ziyaret etmiş olduk. Ramazan Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Erfelek Güncel Haber'i yıllardır takip ediyoruz. Sizi burada görmek güzel. Ben de çok eski Erfelekliyim ama Ataşehir'de yaşıyorum yıllardır. Sizi burada ağırlamaktan çok keyif ve kıvanç duyuyoruz. Hoş geldiniz.
Evet, biz de deminden beri yapılan işleri yerinde inceledik, görüntüler aldık. Zor bir iş aslında yaptığınız iş. Ortalama günde kaç araç geliyor?
Yani günde 10 ila 15 araç arasında burada dönüyoruz. Aylık işte 300-350 aracı buluyor toplamda. Biz çok mutluyuz burada. Ne derler? Portföyümüz çok güzel, kitlemiz çok güzel, hemşerilerimiz çok Ataşehir'de ve bir güven sergiliyoruz. Bunun karşılığını da alıyoruz.
Peki ikinci el araç alacak olanlar mutlaka ekspertize gelmeli mi?
Gelmeliler. Şöyle bir araç alıyoruz. Diyelim ki aracın değeri 1 milyon. Ama aracın airbagleri patlak çıkarsa direkt 800 bin lira değer kaybı yaşıyorsunuz. Böyle bir kaybı hiçbirimiz yaşamak istemeyiz açıkçası. Bunun karşılığında ne yapacağız? Hani aracı alırken mutlaka ekspertize göstermeyi tavsiye ediyorum. Bütün dostlarımızı bekliyoruz burada. Biz eski bir firmayız, TS'li bir firmayız, markayız öyle söyleyeyim. En ufak ayrıntısına varana kadar burada aracın eksi artı durumlarını ortaya koyarak, raporlayarak anlatıyoruz müşterimize.
İşine gelirse alıyor, işine gelmezse almıyor veya bir problem çıktığında da kişiler kendi aralarında pazarlık ederek ortak yolu bulmaya çalışıyorlar. Aslında biz bir nevi uzlaşı noktasıyız. Öyle söyleyeyim. Hem kendi insanları araç alırken kendilerini güvende hissediyorlar, sağlıklı bir iş yapmış oluyorlar. Biz de aracılık etmiş oluyoruz.
10 yıldır buradasınız.
10 yıldır ekspertiz olarak devam ediyorum. Evet, aynen.
Değerli izleyenler, bir de Sinopların çok olduğu bir bölge burası Ataşehir. Adım adım Sinop'u da izliyorlar zaten. Sadece bu bölgede değil, Sinop'tan da örnek veriyorum İstanbul'dan araç almak istediler. Araç aldıklarında böyle rahat bir şekilde Ramazan Bey'e ulaşabilirler, gelebilirler.
Evet, aynen.
Bununla ilgili ne söylemek istersiniz hemşerilerimiz geldiğinde?
Yani Instagram hesabımız var Ataşehir Ekspertiz diye, oradan ekleyebilirler. Bütün hemşerilerimizi davet ediyoruz. Fiyat olarak kafasına takmasın kimse. Çünkü biz hiçbir müşterimizi buradan fiyat açısından işte rakam açısından geri göndermeye eğilemiyoruz. Öyle bir üslubumuz asla yok. Fiyatı kafasına takmasın kimse. Bütün hemşerilerimizi bekliyoruz. Çaya kahveye ziyarete bekliyoruz. İlla bir iş maksadıyla değil. Tanışmak da güzel bir şeydir. Herkesi bekliyoruz. Hiç sıkıntı yok.
Peki Ramazan Bey, kaç faktörden oluşuyor burada kontrol aşamaları?
Şöyle söyleyeyim, aracımız bize geldiğinde motoru, şanzımanı, kaportası, boyası, airbag, kilometre, hasar kayıtları tüm noktalarını inceleyerek rapor haline dönüştürüyoruz. Bu raporu da karşılıklı insanlara anlatıyoruz. Alıcı ve satıcımızla sonrasında zaten onlar kendi aralarında karar veriyorlar.
Ama siz genelde müşterilerinize komple bir bakım öneriyorsunuz değil mi?
Komple yani araca full bakmak her zaman için iyidir. Bana bazen adam kaporta baktırıyor. 2 gün sonra şanzımanda bir sıkıntı olduğu zaman bana bunun hesabını soramaz çünkü bakmamışım diyorum bunun karşılığında. Ama full baktırmak her zaman kendini garanti altına almaktır.
Evet, Ramazan Kurt'u dinlediniz gerçekten. Burada çalışanlarıyla birlikte çok güzel işçilik çıkartıyorlar. İstanbul'a geldiğinizde araç almak istediğinizde Ataşehir Oto Ekspertiz'e mutlaka uğrayın. Ramazan Bey, bir de telefon numarası verirseniz.
507 748 63 57. Instagram hesabımız Ataşehir Ekspertiz olarak direkt ekleyebilirler. Ayrıca Google'da da 24 saat açık olarak 7/24 hizmet veriyorum ben. Gecenin kaçı olursa olsun, gündüzün kaçı olursa olsun her manada bizi arayabilirler, ulaşabilirler. İstanbul dışından özellikle İstanbul'a gelemeyip aracı burada beğenmiş ama durumunu merak ediyor insanlar. Gelip gidip bir sürü yol masrafı etmektense bize bilgi verip aracı buraya gönderip biz raporlayıp o kişiye mesajla bilgileri veriyoruz. Oradan en azından boşuna zahmet etmemiş oluyor. Aracı beğenirse almaya geliyor. Aksi bir şey varsa gelmiyor. En azından masraf etmekten kurtulmuş oluyor. Bu manada da destek veriyoruz.
Evet, bu da çok güzel bir şey zaten. Çok açıklayıcı oldu. Ramazan Bey, çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizleri buraya davet ettiniz. Sinop'tan kalktık geldik. Bu güzel iş yerine de takipçilerimizi buluşturmak istedik. Bilen var, bilmeyen var. Herkese bekliyoruz. Sinoplu dostlarımızı da bekliyoruz. Size de çok teşekkürler.
Selam olsun diyorum buradan Erfelek, Sinop, genel olarak bütün hemşehrilerimize, İstanbul'da bulunan bütün Sinoplu hemşehrilerimizi iş yerimize davet ediyoruz. Buyursunlar, çaya kahveye gelsinler. İş mühim değil, önemli olan tanışmak, bu bile güzel bir şey. Ben herkesi bekliyorum, saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.